AhMeT Eymen'den kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekeceğim? Kandil diye bakın. Alfa serisi, Alpha serisi, üç tane futbolcu kartı ve iki tane Brawl Stars kartı arkadaşlar. Arkadaşlar kandiliniz mübarek olsun. Bugün ben bunları aldım. Bu namaza giden arkadaşlarımız varsa Allah kabul etsin, ben namaza gittim. Geldim, ailece gittik daha doğrusu. Giden arkadaşlarımız varsa da onlarınkini Allah kabul etsin diyorum ve arkadaşlar şimdi videoma başlıyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kartları açmaya başlayacağız ama anam bismillahirrahmanirrahim. İlk önce sıraya koymam lazım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Bakın şöyle şöyle. Bunda hadi ya, bunu ilkten açacağım. Bunu açacağım ilk önce. Efsane kart. Arkadaşlar şimdi açmaya başlayalım. Yavaş. Arkadaşlar bu arada A S M R yapacağım. Çok güzel. Bakın. En sonunda da şöyle bakın. Paket şöyle yırtayım. Bakın ne yapacağım. Tamam. Şimdi şunu şöyle yırtacağım. Hani nereden yırtılıyor? Arkadaşlar ne istiyorum? Ee, Ronaldo çıksın. Onu istiyorum. Puh! Hatırlıyor musunuz eski videolarımı? Öyle atıyordum şöyle. Puh! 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 Tamam. Tüf tüf olsaydı tüf tüf. Açıyoruz. Zalımın o. Oğlum bunu mu? Zalımın oğlu çıktı. Ernest Muçi. Arkadaşlar Ernest Muçi çıktı. Bu da bir de Kempes çıktı. Bu kimmiş ya? Efsane kart. Arkadaşlar bir an şunu Maradona sandım. Ama Ernest Muçi çıktı. Çıkmaz sanıyordum. Uy, uy. Arkadaşlar şuna zalımın oğlu diyorum. <laughs> Ernest Muçi çıktı. Arkadaşlar bu arada ben bunu hayal ediyordum. Allah Allah, keşke kartlar Ernest. Neyse ya şimdi arabeske bağlamayalım müziği.
Efsane kaç kempe. kırk üç milli maçta yirmi gol. Ama Ernest Muçi nasıl çıkabilir arkadaş? Öf. Merhabalar. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on bin takipçim vardır. Adam modemi söktü götürüyor. Arkadaşlar. Alo. Şimdi şunları şöyle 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 yerlerini karıştıracağım. Bakmıyorum. Yeminle ki bakmıyorum arkadaşlar. Brawl Stars çıktı. Yeminle ki bakmadım bak. Yemin de ettim. Şunları şuraya koyalım. Hı, tamam. Hı, git bakayım. Taktiğimizi uygulayacağız. Ben bir Brawl Stars sevdalısıyım. Aga be. Bakkala gidiyorum arkadaşlar. Ee, kasadaki abi diyor ki adam tam bir oyuncu ya diyor. Kart almaya geldiğimde de şey dedi, bir tane daha abi var kasada, iki tane abi var. Şey dedi arkadaşlar. Ne dedi ya? Helal olsun be dedi. Helal olsun yeğenim dedi. <laughs> Oğlum bu ne? Çıkmıyor. Hah, bant düzgün ol. Arkadaşlar melodi çıkmasını istiyorum. Melodi. Melodi çıkarsa var ya çıldırırız. Aa, bundan çıkmaz melodiye. Bakmayacağım. Gözüküyor gibi çünkü. Ben bir Brawl Stars sevdalısıyım. Bro. Şimdi yırtalım paketimizi. Ama A S M R yaparak tabii. İlk önce şöyle. Tamam yeter. Aa! Oo! Kendi kolumu vurdum. Aa, bu ne? Bu dandik paketmiş. Dandik paket çıktı arkadaşlar. Kazıklandı. Şaka. Mortingen Strike çıktı. Bakın çünkü ne çıktı göstereyim size. Mortis çıktı. Mortingen Strike. Bir de tav tavşan peni çıkmış. Tavşan. Uuu. Uuu.
Diyorum ki arkadaşlar. Aa, ateşe düştüm. Ba. Şu an tamam. Ama bunu. Oha, niye vurdum şimdi? Kendime şimdi niye vurdum yani? Şöyle atam abi. Bu ne? Alpa serisi çıktı. Alpa. Alpacı. Açıyorum. Ama A S M R yaparak. Var. Allah'ım. Bundan ne çıksın? Abubakar çıksın. Semih Kılıçsoy çıksın. Semih istiyorum. Tamam, bu kadar yeter şimdi. Yeni yapacağız çünkü. Puh! Öyle bir atıyorum ki var ya, gidiyor ha uzakta. Davulcu mu geldi ya? Dın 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 sesler geliyor. Açıyoruz. Aa, bu kim? Burak Yılmaz neyi var? Arkadaşlar. O Hamsi Style Burak Yılmaz çıktı. <laughs> Hamsi Style demeyeceğim. Ben artık takımlarla dalga geçmiyorum. Bütün takımlar kardeştir. Kardeş. Tamam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Neymar çıktı. Al helal. Aa baba. Arkadaşlar. Öyle bir ses geliyor ki. Ben bir bakayım, şu sese bakıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar annem balkona çıkmış da öyle bir korktum ki. Çat çat çat. Oh. Kalbim. Burak Yılmaz bende yoktu. Bunu Beşiktaş köşem artık asarım. Harbi asarım yani. Yürü git. Yürü git. Yürümüyor ki. Kaçmış gücü? doksan. Oha, Burak Yılmaz daha güçlü. Bir dakika, Ernest Muçi kaç? seksen dokuz. Şu ikisi aynı güçte ama Ernest Muçi Neymar'dan daha güçlüymüş. seksen sekiz, seksen dokuz. yüz on sekiz, seksen, seksen. Au, yetişemiyorum. Au. Bir dakika. <laughs> Anam. <gasps> Ta oraya kadar niye gittin ya? Neyse, yanımda metre çıktı.
Ya gelmiyor. Hı, gelmiyor. Aa. Ha, tam sandalyeden çıktı o ses. Ne? Hangisi hangisiydi? Hangisi hangisiydi? Tamam. Bakmadım, yemin edeyim ki. Şimdi açıyoruz. İlk önce mikrofonumu taksaydım da az. Ama bir gün arkadaşlar CapCut'tan rahatlatıcı videolar izleyeceğiz sizle beraber. CapCut, CapCut, CapCut. Kendi yaptığım projeleri de <laughs> gösteririm bu arada. Bazılarında komikler de var. Bakın. Komikleri de güleceksiniz. Gülmeme tep challenge. İlk önce bunu alnıma yapıştırıp böyle diyeceğiz. Yapacağız. Ben bir Brawl Stars sevdalısıyım. A. Buna rahatlatıcı ses çıkmıyor. İğrenç ses çıkıyor. Bu arada arkadaşlar yeni karakter Melody geldi Brawl Stars'a. Alanlar varsa yorumlara yazsın. Ben aldım mesela. Tamam. Of, öyle bir ses çıkarıyorum ki. Ya aynısı çıkmasın bari. Darli. Abicim bu ne ya? İki tane Darli vermenin manası ne? Darli ama bu D dört R R yirmi bir. Hiç anlamadım. Diğeri de Cupcake. Cupcake. Cupcake deriyor. Neyin manası var kardeşim? Ama bende Meg var. Onu da kuzenimin oğlu verdi. Ice tea. Bye. Tamam, bu kadar yeter. Neyin manasıydı bu keder? Puh. Bu sefer olmadı, tüh. Açıyoruz. üç, iki, bir. Barış Alper Yılmaz, Mbappe. doksan dokuzluk. Bu ağzım. Arkadaşlar doksan dokuzluk Mbappe, seksen altılık Barış Alper Yılmaz sağ kanat Galatasaray'da oynar. Burcunu bilmiyorum.
Hepsini bir anda nasıl söyledim? Arkadaşlar Mbappe çıktı. Mbappe, Mbappe. Asana Agoş, Agoş, aç elin Mbappe koruma. Bu da Barış Alper Yılmaz. Merhabalar. Ben Can, bu benimsi. Bakın arkadaşlar şimdi bir şey yap. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Ben Can, bu benim sevimli annem. Baba. Bazılarını yanlış yapmışız bak. Heh, şöyle. Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Arkadaşlar şimdi yeteneklerine göre sıralayalım. seksen, doksan dört. Gel buraya. Siz yoksunuz. doksan dört. Aynen şöyle koyuyoruz. seksen altı, seksen dokuz. Bu da doksan dokuz. Icardi. Ben Beşiktaşlıyım ama Icardi'yi de severiz. Baba. Bunu en öne koyacağım. Arkadaşlar bugünlük benden videom bu kadar olsun. Video da çok güzel. Bu arada siz bu videoyu ben akşam çekiyorum, siz yarın göreceksiniz. Yani cumartesi günü arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Siz çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuzdur. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve mutlu kalın.